Oto Multimedya burası. Bugünkü aracımız Ford Courier. Tesla ekran yaptık. Aracımıza birebir uyumlu cihazlar, direksiyon kumandaları, geri görüş kamerası gibi özellikler, park sensörü gibi varsa çalışıyor. Tesla ekran yaptık. Müşterimiz bizi tercih etti. Kendisine teşekkür ederiz. Cihazımız dört çekirdek işlemci, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafıza, kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto gibi özellikler var. Radyo, navigasyon, U S B flash bellek için buraya kablo çıkartıyoruz iki tane. İstediğiniz müzikleri buraya atıp buradan müzik ve videolarınızı izleyebilirsiniz. Videolara tıklayacak olursak içinde demo videolar var. Format seçmez kesinlikle. İstediğiniz formatta videoları izleyebilirsiniz. Burada da Android menüleri var. Chrome, Netflix, Ego Navigasyon, Yandex indirebiliyorsunuz. Google Play Store desteği var. Burada CarPlay, YouTube gibi özellikler var. Sizler de araçlarınıza uyumlu cihazlar hakkında yorum yaparak bilgi alabilirsiniz.
Baby, no one will come.
Hemen her şehirde anlaşmalı montaj servislerimiz mevcut.
She's got to save him.
Lütfen yorum yapın, takipte kalın.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
Teşekkürler.
I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life.